Hepimizin bildiği bir gerçek var arkadaşlar. Dünyada yeni bir düzen oluşuyor ve süreç içerisinde birçok meslekler batarken yeni meslekler ve yeni iş modelleri gittikçe daha fazla değer kazanmaya başlıyor. Bugün sizlere gelişen ve değişen dünya düzenine uyumlu bir şekilde her yerde yapabileceğiniz ve evden dahi online bir şekilde çalışma yapacağınız yeni bir ticari modelden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar yeni modele bahsetmeden önce öncelikle günlük yaşamda bildiğimiz e, ticari modelden bahsedeceğim. Yani klasik ticaretten. Birincisi, bir ürün biliyorsunuz ki bir fabrikadan çıkıyor. yüz T L'ye çıkan bir ürün birçok aracıdan geçerek, mağazalardan geçerek en son müşteriye bin T L'ye maliyetiyle beraber aslında ulaşmış oluyor. Otomatikman arkadaşlar burada en iyi parayı her zaman bildiğimiz gibi klasik ticaretteki aracılar parayı kazanır. Yani dokuz yüz T L bu aracılara gitmiş oldu. Yani burada müşteri aslında buradaki herkesin bedelini vermiş oldu. Bu klasik ticaret. Şimdi sizin burada yer alabilmeniz için birincisi büyük bir sermaye ihtiyacınız var. Elemanlar çalıştırmanız lazım ve çok fazla bir külfiyetli arkadaşlar. Şimdi biz bunu yapmıyoruz. Yeni dünya düzeninde arkadaşlar, yeni ticarette şu şekilde. Ürün yine fabrikadan çıkıyor. yüz T L üretildikten sonra fabrikadan direkt kargo yoluyla müşteriye ulaşıyor. Ve müşteri bu ürünü normal fiyattan yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında indirimli bir şekilde alıyor. Ve daha sonra müşteriye şirket şu hakkı tanıyor. Diyor ki eğer diyor ürün ya da sistem olarak, iş boyutu olarak memnun kaldıysan diyor, fabrika ile yeni müşteri arasında bu sefer aracılık yapmaya başlarsan, yani müşteri olduktan sonra bu sefer benim aracım olursan, yani tavsiye ticareti yaparsan, ben diyor bu aracılara vereceğim tüm komisyonları senin ve senin gibi bu işi yapan insanlara dağıtırım diyor. Otomatikmen büyük sermaye dökmeden ve e, riske girmeden arkadaşlar kendi ticaretinizi online bir şekilde şu an Türkiye'nin seksen birinde, Kıbrıs'ta, Azerbaycan ve İngiltere'de ne yapabiliyorsunuz? Aktif bir şekilde yapabiliyorsunuz. Peki bunu ne üzerinden yapıyoruz? Biz bunu arkadaşlar Naturalis firması ile yapıyoruz. Naturalis firması iki bin on beş Bursa Nilüfer'de kurulmuş bir firma. Kendi patentli ürünleri olan her gün yenilikçi kimliğiyle yeni yeni ürün yelpazesini kendi bünyesine alan bir firma arkadaşlar. Peki Naturalis firması ne üzerinden çalışıyor? Birincisi arkadaşlar burada her geçen gün büyüyen sektörler üzerinde çalışma yapıyor. Birincisi sağlık sektörü. Biliyorsunuz ki sağlık sektörü hiçbir zaman bitmeyecek bir sektör ve her geçen gün daha fazla değer kazanan bir sektör. Peki neden sağlık sektörü değer kazanıyor? Artık yediğimiz içtiğimiz her şeyde biliyorsunuz ki G D O, hormon, tarımsal ilaçlar gibi birçok zararlı maddeler var. Ve biz bunları tükettiğimiz sürece bunlar bizim vücudumuza sağlığı, sağlık boyutunda zarar vermeye başlıyor ve o toksinler biriktikçe hastalık olarak bize geri dönüyor. Burada da doğal ürünler var arkadaşlar. Yani sizin vücudunuzda birikmiş zararlı maddeleri vücuttan temizleyen, hücre yenileyen ve almanız gereken vitaminleri alabileceğiniz doğal takviye edici gıdalar, doğal beslenmeye yönelik ürünler var.
Bunun dışında sağlığımız bozulduğu zaman zaten birçok sektör açılmaya başlıyor. Yani sizin sağlığınız bozuksa, iç bozuksa dış da bozuk. Güzellik sektörü her geçen gün daha fazla değer kazanıyor. Aynı şekilde hormonlarınız düzensiz çalıştığı için ya obez ya da zayıf oluyorsunuz. Kilo kontrol sektörü değer kazanıyor. Medikal bantlar gibi, teknolojik ürünler gibi aynı zamanda kişisel bakım ürünleri de var arkadaşlar. Yani altmışa yakın Türkiye'de ürün yelpazesine sahip olan bir firma. Ve bizler bu ürünlerle beraber aslında marketten ya da başka yerden alacağımız alışverişleri Naturalis firmasından yılda bir kere alışveriş yaptığımız zaman, yani bir müşterisi olduğumuz zaman şirket bize aynı zamanda da bayilik hakkı yani distribütörlük vermiş oluyor. Ve burada tavsiye ticareti yaparak bu işten artık para kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle arkadaşlar bu işe başlarken bir bayilik paketi almanız gerekiyor. Burada da bayiliklerde altı tane farklı seçenek var. elli C V ile başlıyor. yüz C V, iki yüz elli ve beş yüz C V'ye kadar alacağınız alışverişlerde şirket size yüzde yirmi beş indirimli bir şekilde ürünleri yolluyor arkadaşlar. Ortalama fiyatları sekiz yüz elli T L, bin altı yüz T L, dört bin yüz ve sekiz bin beş yüz T L civarı. bin C V'lik ve bin beş yüz C V'lik bayilik paketlerinde ürünler size yüzde otuz indirimli bir şekilde geliyor. Bu da ortalama on beş bin beş yüz T L civarı ve yirmi iki bin T L civarı. bin C V'ye kadar olan bayiliklerde arkadaşlar bir yıl boyunca aktiflik veriyor. Yani bir kere aldığınız zaman kuracağınız satış ağınızdan, alt bayiliklerden bir yıl boyunca para kazanabiliyorsunuz. bin beş yüz C V olan da iki yıl boyunca size aktiflik veriyor ve iki yıl boyunca hiçbir alışveriş yapmadan da kuracağınız sistemden kazanç sağlamaya başlıyorsunuz. Şimdi burada bayilik paketlerinin olmasının sebebi, ne kadar büyük paketle başlarsanız kuracağınız organizasyondaki dönen cirodan o kadar çok para kazanmaya başlıyorsunuz. Şimdi birincisi, bunların herhangi birini aldıktan sonra sistemde yerimizi alıyoruz ve bu sensin. Artık senin gibi kendi işini yapmak isteyen ya da normal işinin yanında ek olarak iş yapmak isteyen insanlara bu işin tavsiyesini yaptığınız zaman onlar da gelip bu işi dinledikten sonra herhangi bir bayilik paketini alıp bayiliklerinize girdiği an arkadaşlar birinci koldan ve ikinci kol üzerinden ikili kol sistemiyle sınırsız derinlikte dönecek tüm cirolardan kazanç sağlıyorsunuz. Burada şirket ilk kazanç olarak şunu veriyor arkadaşlar. İşe başladıktan sonra tavsiye ettiğiniz arkadaşınız hangi bayilik paketiyle bu ticarete başlarsa referansı siz olduğunuz için, yani bu şirketle tanıştırdığınız için size arkadaşlar ne yapıyor? Bu referans kazançlarını veriyor. Burada elli C V'lik bir bayilikle birini işe dahil ederseniz size seksen T L, yüz C V'likte yüz altmış T L, iki yüz elli C V'de dört yüz T L, beş yüz C V'de sekiz yüz T L, bin C V'de bin altı yüz T L, bin beş yüz C V'de iki bin dört yüz T L alacağınız her birey için sadece bu şirkete tanıştırdığınız için bir referans kazancı kazanıyorsunuz. Aynı zamanda referans olduğunuz insanları da buradan kazanırken aynı işte buradaki C V değerinden de birinci kolunda yüz C V, ikinci kolunda yüz C V olduğu zaman her yüzde yüz eşleşmelerden de size şirket ne yapıyor? Ekip kazancı vermiş oluyor.
Burada ekip kazancı da sizin başladığınız bayilik paketine göre gö-, değişiyor. Yani küçük başlarsak küçük kazanıyoruz. yirmi T L başlıyor. kırk, altmış, seksen, yüz T L'ye kadar ne yapıyorsunuz? Sağınızda yüz C V'lik bir ciro, solunuzda yüz C V'lik bir ciro döndüğü an komisyon kazanıyorsunuz. Örnek veriyorum, siz bunu bir iş paketiyle yaptınız. Yani bin C V'lik bir bayilikle başladığınızı varsayarsak, sağınıza bir kişiyi bin C V'yle aldığınızı varsayalım. Solunuza da bir tane bin C V'lik bayilik verdiniz. Direkt siz bunların referansı olduğunuz için bin altı yüz bu kişiden, bin altı yüz de buradan, yani referans kazançlarından üç bin iki yüz T L komisyon almış olursunuz. Aynı zamanda burada bu bin C V buraya yansır, bin C V de buraya yansır. bin C V ve bin C V eşleştiği zaman bine binde kaç tane yüz var? on tane var. on çarpı siz de bin C V ile girdiğiniz için yüz T L'den alırsınız. on çarpı yüzden de bin T L. üç bin iki yüz de bunlardan kazanmıştık. dört bin iki yüz T L direkt sadece iki kişiye bu işi, e, aldığınız an paranızı kazanmış oluyorsunuz. Daha sonra bu arkadaşlar da gidip kendi alt bayiliklerini oluşturmaya başlayacaklar. Ve sizler bu insanların yanında olarak bizimle beraber eğitimleri vererek ve onların satış yapmasını sağlayarak, ekip kurmalarını sağlayarak bu arkadaşların da yeni gireceği tüm cirodan yine siz yüzde yüzden komisyon almaya, yüz T L kazanmaya devam edersiniz. Ve bu sınırsız derinlikte kime giderse gitsin, istiyorsa bu on binlerce kişi olsun, her dönen cirodan komisyon almaya devam edersiniz. Yani bunu aslında klasik ticarette şöyle baz alabilirsiniz mantık olarak. İşe aldığınız bir iş yeri açtınız, bir sermaye döküyorsunuz. İnsanlar alıp çırak olarak alıyorsunuz. Kalfa usta diye yetiştiriyorsunuz. Ve ne kadar çok iş yeriniz büyükse ve orada ne kadar çok yetişmiş insan varsa o insanların her çalışmasından komisyon alıyorsunuz. Burada da siz insanları yetiştirip onlara gerçekten bu işi öğretip para kazandırmaya başladığınız an çok ciddi kazançlar sağlamaya başlıyorsunuz. Bunun dışında bir de size şirket diyor ki işe dahil ettiğiniz insanları, yani referans olarak işe aldığınız insanlara diyor, ne kadar çok liderlik yapıp bu işi öğretip para kazandırırsanız, yani siz burada bine binden bin T L kazanıyordunuz. Bu sefer sizin aldığınız insanlara bu parayı kazandırırsanız diyor, onlardan kesmeden ekstra size birinci derinlikten yüzde yirmi kazanç veriyor. Yani diyor ki burada şirket çalışanları birbirine bağlıyor. Senin ekibinde olan insanlara ne kadar çok destek verip para kazandırırsan o kadar çok ekstra kazanç sağlıyorsun. Burada herkes birbirini yukarıya taşımak için, birbirini başarılı yapmak için arkadaşlar çabalıyor. İkinci derinlik ise şu. Sizin aldığınız insanlar da gidip birilerini işe dahil edecekler. Bunlar da sizin ikinci derinliğiniz. yüzde yirmi dışında onlara da para kazandırırsanız diyor yüzde on beş daha kazanırsınız. Onlar da başkalarını alacaklar. Buradan da yüzde on. Bu yüzde beş, yüzde beş, yüzde beş, altı derinliğe kadar devam ediyor. Yani burada sizin aldığınız insanlara ne kadar çok destek olup liderlik yapıp o insanları doğru yönlendirip para kazandırırsanız ekstra kazançlar sağlamaya başlıyorsunuz. Bir de burada kariyerler var arkadaşlar. Uluslararası alanda kariyer sahibi olabilirsiniz. Kariyerlerde Da başlıyor. Jade, Pearl, Safir. Safir'den itibaren her kariyerde şirket kariyer atladığınız için size araç bonusu olarak nakit para veriyor arkadaşlar. Yani rütbe atladığınız için ödül gibi düşünebilirsiniz. Safir'de bin dört yüz, Ruby'de iki bin sekiz yüz, Emerald'da beş bin altı yüz, Diamond'da on bin. Burada Diamond çok önemli arkadaşlar. Şirketin bir kere Diamond Club'ına girdiğiniz zaman şirketin dünya cirosunun yüzde üçü bir havuzda birikir. Diamond ve üzeri tüm kariyerlere her ay peşin ödeme yapılır arkadaşlar. Yani her ay sonunda arkadaşlar herkes eşit bir şekilde Diamond Club'tan komisyon almaya devam eder. Yani buradan sonra zaten artık olay çok farklı boyuta girmeye başlıyor arkadaşlar. Daha sonra Blue Diamond kariyerinde on dört bin, Green Diamond'da yirmi bin, Red Diamond'da yirmi sekiz bin, Black Diamond'da otuz dört bin, Ambassador'da da kırk bin T L ekstra bir bonus alırsınız arkadaşlar. Ve buradan sonra zaten Ambassador kariyerine ulaştığınız zaman milyonerliği bitirmiş ve üzerinde kazançlar elde etmiş olursunuz. Ve Ambassador olduktan sonra bir yıl içerisinde Ambassador'un cirosunu, yani ekibinizle beraber Ambassador cirosunu üç kere tekrar ettiğiniz anda şirket sizin adınıza direkt sekiz yüz bin T L nakit olarak bonus veriyor arkadaşlar. İsterseniz bu nakit parayla ev alabilirsiniz, araç alabilirsiniz. Bunun için bir ödeme olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada bu şekilde çalışma yapıyoruz. Şu an benim de kariyerim Blue Diamond kariyeri. Ben de şu an e, ambasadorluğu bitirmek için son dört basamağım kaldı ve e, çalışmalar yapıyoruz. Arkadaşlar bu videoyu izlediyseniz gerçekten burada hayatınızı özgür bir şekilde yaşayabilmenin anahtarını aslında sizlere sunmuş olduk. Neden? Çünkü burada kendi zaman kaldıracını kurabileceğiniz bir fırsat size sunmuş olduk. Peki zaman kaldıracı nedir? Öncelikle bizim bunu bilmemiz lazım. Şimdi buranın özü şu arkadaşlar. İşe başladıktan sonra, eğitimlerinizden sonra burada ekiplerinize insanları almaya başlıyorsunuz. Ve burada aldığımız insanlara ne kadar çok destekleyip bu işi öğretip gerçekten bu işi siz olmadan da yapabilecek seviyeye ulaştırdığınız zaman çok ciddi kazançlar sağlamaya başlıyorsunuz. Normal hayatta biliyorsunuz hepimizin yirmi dört saati var. Yani bunu üç dilime bölecek, bölecek olursak sekiz artı sekiz artı sekiz saat. Bunun sekiz saatini uykunuza ayırdığınızı varsayalım. sekiz saatinizi normal işinizi yaptığınızı varsayalım. Geriye kalan ortadaki sekiz saati arkadaşlar boşa harcamak yerine burada kendi sisteminizi kurmaya harcarsanız, burada örnek veriyorum elli kişilik, yüz kişilik, bin kişilik bir kadro oluşturduğunuz zaman her biri günde sadece bir saat bile bir insana bile bu işi anlatsa ve onların döndüreceği tüm cirodan kazanç sağlayacağınız için yüz kişilik bir kadronuz varsa yüz saatlik bu sefer kazanç sağlamaya başlarız. Ama normal hayatta siz sekiz saatte X kazanıyorsanız yüz saatle ona göre kazanmaya başlıyorsunuz ve burada kadronuz büyüdükçe kazançlarımız büyümeye başlıyor. O yüzden daha çok para kazanmak için daha çok çalışmak yerine maaşlı işlerde kendi sisteminizi kurabileceğiniz, kendinizi geliştirebileceğiniz bir ticarete atılım atarsanız otomatikman hayatınız çok daha güzel noktaya kaymaya başlar arkadaşlar.
Bu videoyu size atan arkadaşlara ulaşabilirsiniz ya da e, buradan bana ulaşabilirsiniz. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya başlayacağız arkadaşlar. Ve burada özgürlüğün anahtarını arkadaşlar sizin elinize verdik. Burada hayatınızı gerçek anlamda değiştirmek ya da şu anda olduğu gibi devam etmek sizin elinizde. Eğer gerçekten girişimci bir yapınız varsa, bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız bu videoyu atan arkadaşlar iletişim kurun ve hayatınızı değiştirmek için bir adım atın. Çünkü bu hayata bir kez gelecek, geleceğiz. O yüzden bu hayatı bence kendinize şunu düşünerek karar verin. Ben bu hayata bir kez geliyorum ve ben değerliyim. Gerçekten hayatımı özgür bir şekilde yaşamak istiyorum. Yani kısıtlayarak değil de istediğim şeyleri yaparak geçirmek istiyorum. Çünkü bu dünyanın ikinci bir şansı yok arkadaşlar. O yüzden verilen hakkı en iyi bir şekilde yaşamak sizin de hakkınız. Kendinize çok iyi bakın. Umarım kendi sisteminizi kurarak çok daha geniş bir kitlede tavsiye ticaretinden hayatınızı değiştirirsiniz. İyi günler diliyorum.